Evet, bugün onluk bozmayı gerektiren çıkarma işlemlerinden yapacağız. dört yüz yirmi üçten iki yüz altmış sekizi çıkaralım. üçten sekiz çıkmaz. O zaman buradan bir onluk alıyoruz. Burası on üç oldu. on üçten sekiz çıktı, beş kalır. Burada bir kaldı. birden altı çıkmaz. Buradan bir onluk alıyoruz. Burası on bir oldu. on birden altı çıktı, beş kalır. Şu onluklarını da yazayım. Burada üç kaldı. üçten iki çıktı, bir kalır. Demek ki dört yüz yirmi üçten iki yüz altmış sekizi çıkardığımız zaman yüz elli beş kalıyormuş. Başka bir örnek. beş yüz on dörtten yüz yetmiş altıyı çıkaralım. dörtten altı çıkmaz. Buradan bir onluk alıyoruz. Burası on dört oldu. on dörtten altı çıktı, sekiz kalır. Burada sıfır kaldı. sıfırdan yedi çıkmaz. Buradan bir onluk alıyoruz. Burası on oldu. ondan yedi çıktı, üç kalır. Burada dört kaldı. dörtten bir çıktı, üç kalır. Demek ki beş yüz on dörtten yüz yetmiş altı çıkardığımız zaman üç yüz otuz sekiz kalıyormuş. Başka bir örnek. altı yüz yirmi üçten iki yüz seksen altıyı çıkaralım. üçten altı çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. Burası on üç oldu. on üçten altı çıktı, yedi kalır. Burada bir kaldı. birden sekiz çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. Burası on bir oldu. on birden sekiz çıktı, üç kalır. Burada beş kaldı. beşten iki çıktı, üç kalır. Demek ki altı yüz yirmi üçten iki yüz seksen altı çıkardığımızda üç yüz otuz yedi kalıyormuş. Başka bir örnek. yedi yüz otuz dörtten üç yüz seksen yediyi çıkaralım. dörtten yedi çıkmaz. Buradan bir onluk alıyoruz. on dörtten yedi çıktı, yedi kalır. Burada iki kaldı. ikiden sekiz çıkmaz. Buradan bir onluk alıyoruz. Burası on iki oldu. on ikiden sekiz çıktı, dört kalır. Burada altı kaldı. altıdan üç çıktı, üç kalır. Demek ki yedi yüz otuz dörtten üç yüz seksen yedi çıkardığımızda üç yüz kırk yedi kalıyormuş.